Evet arkadaşlar. Through Curves komutuyla devam ediyoruz.
Ya arkadaşlar boş ver. Sen şu an Selahattin'le bana anlatıyorsun. Onlar dinlediler. Biraz bize anlat. <laughs> Çünkü bu soru cevap eğitimi.
Tamamdır. Tamam şimdi.
Biz zaten soruyu sorarken onlar da aklından geçen soruları sormuş olacağız.
Aynen öyle. Birinci kesitim bu. ikinci kesitim burası. Üçüncü kesitim burası. Her seferinde bakın orta tuşa basıyorum. Ona dikkat edin. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Nasıl bir şey oldu böyle ya?
Her seferinde tam zıttı noktaları seçtiği için yüzeyler
Evet, şu an
Ha.
birbirine girdi.
o şekilde. Mesela bakın ben noktaların yerlerini değiştirmek için burada görmüş olduğunuz oklara çift tıklıyorum. Bakın. Şeker paketi gibi oldu.
Evet.
<laughs> Eski haline de getirebiliyorum bakın gördüğünüz gibi.
Şeker paket.
Şimdi burada Continuity diye bir bölüm var. Buraya geleceğiz. Buradan önce şu alt kısımda bakın Preserve Shape burada da var. Parameter seçeneği olduğu için. Arc Length, By Point, Distance, Angle, Spine Curve ve By Segment gibi seçenekler var. Benim değinmek istediğim yer şuradaki Settings kısmında bakayım şu lofting kısmı. Şimdi burada şöyle bir durum var. Takip ederseniz birinci kesitim bu, ikinci kesitim bu dedim. İlk başta böyle bir düz uzatmıştı. Üçüncü kesiti seçtiğimde bir eğim kazanmıştı.
Evet.
Burada da aynı eğimi görüyorum. Burada da bir tam tersi bir bombelik var. Böyle bir formlu devam ediyor. Şimdi bunu buradaki lofting kısmından değişiklik yapabiliyorum.
Evet.
Nasıl değişiklik yapabiliyorum?
Aynen öyle. Biz orayı formu istemiyoruz da.
Degree, evet.
Düz takip etsin orayı.
Aynı.
Ortadakinin form alması normal. Çünkü sağında ve solunda kısa çizgiler varken ortadaki dik. Tam o normal.
Şimdi burada degree kısmından ben buna müdahale edebiliyorum. Sınırlı da olsa. Takip edin şimdi. Bu mesela dereceyi azaltıyorum. Dereceyi azalttığım zaman formunda tekrar bir değişme yaşanıyor. İkinci dereceden. Bu da birinci dereceden.
Hı.
Keskin hatları çıkartabilir.
Yani birinci dereceden demek şu demek. İki tane kesitten oluşarak bu yüzeyleri oluşturuyor bana.
Evet.
Ama tabii komutu OK dediğimde tek bir yüzey elde edeceğim ama bu tek bir yüzeyi iki tane kesitle oluşturarak yapmış. Dereceyi arttırıyoruz mesela. Bakın. Dereceyi arttırdığımızda 3 tane kesitten oluşarak yapıyor ikinci dereceden.
Evet, 1, 2, 3.
Tam bir spline formunda olabilmesi için 3, hatta buradan 4'te de bakın 4. dereceden de son şekil olur.
5 yapar o.
5'te herhangi bir şekilsel farklılık göremeyiz. Bunun sebebi de şu.
Bir spline'e veya bir yüzeye 5. derece, 5 derece yani 5. derece yapabilmek için minimum 6 tane kesit vermemiz gerekiyor. Eğer diğer bir kesit olsaydı ve ben onu seçseydim o zaman 5.
Olurdu.
derecede de bir hareket görecektim.
Evet. Bunu not alıyorum.
Bizim burada kesitimiz 4 tane olduğu için en fazla 5.
Evet.
dereceye kadar müdahale edebiliyoruz.
5 tane var ama bizde. Şey 4, 1, 2, 3,
5 tane var. 4.
4
dereceye kadar.
4, 5 tane.
yani.
Yani birden,
Ha, 4. derecede şu 4 tane bölüm mü var demek?
evet, öyle düşünülebilir.
Okey de şimdi abi mesela 1'deyken.
Yani şu şekilde birdeyken okey dedim bakın.
1'deyken okey de.
Gördüğünüz gibi. Hani biraz
Bu şu an tek yüzey değil ama bu.
Radüslerini elle atabileceğimiz konumda
evet, birinci dereceden iki kesitle oluşturmuş olduğumuz bir
Peki hocam bu şimdi bu bir yüzey. Bunun şu yerlerine, şu köşeli, şu kes, şu yerlere radius verebiliyor muyum yüzeyde?
kat yap.
deneyelim.
Ha, deneyelim.
Vermez olur muyuz? Aa. Şimdi bu eğer tek bir yüzey olmasaydı veremezdik. Ama şu an tek bir yüzey dedik.
Evet.
Bakalım verebiliyor muyuz?
Direkt blend'le.
Evet, direkt radius'u geldim seçtim bakın.
Peki radius de mi yüzey olarak geliyor?
Tabii ki. Radius de yüzey.
Vay, güzel.
Yani yüzeylere de radius atabiliyoruz.
Verebiliyormuşuz.
Eğer tabii bunlar tek parça olursa, eğer bu yüzey ayrı bu yüzey ayrı olursa yapamayız. Mesela bakın şöyle
Ayrı body'lerse olmaz zaten.
ayrı yüzeylerse biz yüzeyleri bölmeyi göstermiştik.
Ayrı.
Hangi komutta o? Unsieve komutuyla yüzeyleri bölebiliyorduk. Bakın takip edin. Ben mesela bunu ayrı bir yüzey olarak yapsın diyorum. Bunu ayrı bir yüzey olarak yapsın. Bu ikisi kalsın diyelim. Şimdi bakın bu ayrı bir yüzey. Şöyle Ctrl Z ile geri gelelim. Şimdi bu ayrı bir yüzey bakın. Bu ayrı bir yüzey. Bu ikisi ayrı birer yüzey. Şimdi mesela ben şu yüzeyin ikisinin arasına radius uygulamak istersem uygulayamam. Neden? Bunlar ayrı birer yüzey. Bakın görmüyor.
Evet. Tutunacak bir kenar yok.
Evet, burayı da görmüyor ama bakın burayı görüyor.
Evet.
Radius olarak. Ha, ne yapmalıyım o zaman mesela bunları birleştirmek için? Sieve komutuyla bunları birleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Ki şimdi radius verebileyim.
Yapabiliyorum.
Bu sieve ile unsieve'i de bu şekilde tekrar uygulamış olduk.
Olduk.
Uygulamaya devam edeceğiz. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere arkadaşlar.